HT Spor yorumcusu Emir Ateşdağlı'yla bir derbi konuşalım. Emir'le bayağı oldu yayın yapmayalı. Emir yayına hazır. Şu an bizleri bekliyor. Emir günaydın.
Günaydın Seçil. Bayağıdır görüşemedik dediğin gibi ama yine buradayız.
Evet.
Enerjinle yine sen de bizim enerjimizi yükseltiyorsun, öyle diyelim.
<laughs> Bende bitmiyor enerji biliyorsun.
Hafta sonu sabahlarını.
<laughs>
Aynen öyle. Bir de derbi günü tabii bugün.
Evet.
Ekstra hepimizin aslında herkesin beklediği maçlar bunlar ligde. Bence oyuncuların da beklediği maçlar bunlar.
Evet.
Biraz hikayesi olan maç bence iki taraf adına da. Hem Fenerbahçe için ayrı bir önemi var bence maçın. Hem de Beşiktaş için. Zaten haftalarda belki Beşiktaş gündemini konuşuyoruz. HT Spor ekranlarında da yayınlarımız yapılıyor. Güzel yayınlar yaptık bence. Herkes kanal olarak önemli röportajlar yaptık konuyla ilgili. O sebeple yani maçın bence iki taraf için de vazgeçilmez olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında, Galatasaray'la olan polemikler zaten ortada. Hani artık yine polemik savaşlarının başladığı bir futbol iklimine tamamen dönüştük. Hani bu çok da benim şahsen çok takdir ettiğim ya da sevdiğim ya da bizi tamamen ileriye götüreceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yani her taraf için bunu söylüyorum. Çünkü maalesef olaylar Avrupa'ya çıktığınızda öyle gelişmiyor, gelişmeyecek. Zaten bu sene de bunu çok iyi bir şekilde görüyoruz. Çünkü 3 takımımız da Avrupa'da oynuyor. Maçların seviyeleri belli. O yüzden bunlarla boğuşmayı temenni etmediğim bir maç olsun diyeceğim ama bunu da demek istemem çünkü yine olacak. Yani hani <laughs> bildiğim için artık, yani sonunu bildiğimiz için bence yani yine işte evet, Onur da getirdiği görüntüyü, yani herkes, yani bir reji, yani yine hakem konuşacağımız yine
Biz yine temennide bulunalım ama Emir. Biz temennimizde bulunalım.
ya bulunalım da yani bence genel olarak istemiyoruz. Yani ben temelde bulunalım diyorum ama bence genel olarak kimse yani bunu değiştirmeyi düşünmüyor. Yani benim şahsi fikrim bu artık bu konuda. O yüzden biz başka şeylere biraz değinelim. Önemli bir maç olacak. Bence geçen seneki derbiyle benzer.
Evet.
İnönü'ndeki, Tüpraş'taki derbiye benzer. Ama bence aktörlerin daha değişik olduğu bir maç olacak Seçil. Çünkü Beşiktaş'tan ele almak istiyorum maçı ben ilk etapta. Ev sahibinden. Bir kere Beşiktaş geçen yıl da bence kadrosal olarak gerideydi. Belki oyun olarak zaten hoca değişiklikleri vesaire yine aynı kaosları bir şekilde yaşıyordu ama bazı oyuncu farkları var.
Hı hı.
Yani mesela bir Ciro Immobile gibi bir oyuncu var mesela önde. Kariyerinde birçok derbi oynamış, birçok ülkede. Son olarak da Lazio'da yıllarca Roma derbisi oynamış.
Senin bildiğin, yakından bildiğin bir isim hatta. Yani performansını.
Evet ve derbilerde de çok yara vermiş bir oyuncudur rakibe, yani bana öyle diyelim. Yani o yüzden yani Hele hele iç sahada hem taraftar ve seyirci desteğini de arkasına alabilecek bir ortamda Fenerbahçe'nin evet, Fenerbahçe'ye de ufak değinirim hemen hani takım olarak ama ben burada Ciro Immobile'nin hem saha içi liderliğini hem de onun da bence tekrar vitrine tekrar oturması için önemli bir derbi geçirmesi gerektiğini düşünüyorum.
<laughs>
Beşiktaş takımında sürükleyicilerinin en başında olacağını düşünüyorum ben Immobile'nin bugün özelinde. Tabii Fenerbahçe bence artık Mourinho'yla yavaş yavaş belli doğrularını oturtmaya başlayan. Evet, belki bazı anlar size çok zevk vermeyebilir. Belki oyunu bazı anlar çok domine etmeyebilir. Sizi ya ne oluyor acaba bu maç dedirtebilir ama belli periyotlarda da oyunun belli dakikalarını çok doğru oynayan ve tamamen artık istediği skorları alabilecek bir takım görüntüsünü vermeye başladı. Zaten bence hani ligi de bir bakıma hani Galatasaray'ın yanına Fenerbahçe'yi artık tamamen koyduğumuzu varsayarsak hani bu sebebi bu bence. Yavaş yavaş artık bence Mourinho da hem bence takımı daha iyi tanıdı, ligi daha iyi tanıdı. Çünkü Oğuz Aydın gibi bir oyuncuyu da mesela kazandı ki hep söyledik zaten bu oyuncu bu ligde, Avrupa'da da Fenerbahçe'nin bence eksik olan kısmını net tamamlayan oyunculardan biri. O atletizm sorununu tamamlayan, hareketlilik sorununu tamamlayan oyunculardan biri. O yüzden de önemli iş yapıyor bence. Mourinho takımı da tanıdı. Bence tabii Mourinho gibi bir hocanın kenarda olması derbilerde her zaman çok büyük bir artı faktörü. Yine bir deplasmana gidiyor Fenerbahçe derbide.
Hı hı.
Galatasaray maçın iç sahada, Trabzon, Beşiktaş iki tane deplasman oynamış oluyor. Hani buradan çıkacak bir galibiyette de Fenerbahçe adına iki deplasman derbisini de bitirmiş olacak. Zaten Galatasaray maçı erken haftada oynanacak sonuçta ikinci yarının erken dönemlerinde.
Evet.
3 tane derbiyi de erken bitirmiş olacak Fenerbahçe deplasmanda. Bunlar da bir avantaj Fenerbahçe'nin lig yarışı için. Yani buradaki skor hani hem Fenerbahçe hem Beşiktaş'ı hem de Galatasaray'ı da etkileyecek bence. Çünkü Galatasaray'ın yarın yine çok zor bir maç olacak.
Sivas'la, evet, Sivasspor deplasmanında saat 16'da.
Aynen öyle. Yani bu maçın sonucu benim için o maçın sonucunu da etkiler. Kesinlikle etkiler yani. Psikolojik olarak kesin etkileyeceğini düşünüyorum. Burada mesela bir Beşiktaş galibiyeti daha farklı bir psikolojiyle Galatasaray'ı orada maça sokabilir. Fenerbahçe galibiyeti daha farklı, beraberlik daha farklı. Yani o yüzden tamamen yine ligin şeklini değiştirebilecek bir maçlardan biri. Ama ben genelde Tüpraş'taki maçlar zevkli geçiyor derbi olarak.
Hı hı.
Hani genel olarak ben zevkli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum bugün. Gittili geldili, böyle bazen orta sahaların kolay düştüğü, birebirlerin kenarlarda kanatlarda birebirlerin yakalandığı, bunları iyi değerlendirebilecek oyuncular da var.
Oğuz Aydın var, Saint-Maximin var Fenerbahçe'de. Beşiktaş'ta Rafa Silva'nın neler yapacağı herkesin tabii malumu. Semih için de bence sonuçta bir Türk oyuncu derbiyi içinde yaşayabilecek bir oyuncu sonuçta. Bizim ülkemizin derbisi. Yerel oyuncular bunları daha rahat hissedebilir, daha rahat sahaya koyabilir. Onun için de bence önemli olacak. Tabii Beşiktaş'ın bir stoper sorunu var Seçil. Yani sorun demeyelim. Orada da oynayacak iki önemli oyuncu sonuçta var. Emirhan milli oyuncu, Tayyip Talha da öyle ama yani sonuçta ana rotasyonu orada yok Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Bu bir eksi olacak Beşiktaş için. Fenerbahçe çünkü orada daha rahat eli. Tecrübeli oyuncu sayısı Fenerbahçe'de daha fazla. Kostić derbileri çok oynamış bir isim.
Evet.
Tadic zaten malumunuz. Zaten geçen yıldan da biliyoruz. Dzeko aynı şekilde. Saint-Maximin de bence üst seviye maçlarda kendini Premier Lig'de de kanıtlamış bir oyuncu. Amrabat yine Fred. Yani tartıda tabii tecrübe anlamında, kalite anlamında daha yukarıya çıkan bir Fenerbahçe var. Ama tabii Rafa Silva'nın da Immobile'nin de Gedson'un da belki bu ligde çok bu maçları oynamış. Beşiktaş'ın da cevap verebileceği oyuncular bence daha fazla geçen yıldan. Yani onu söylemeye çalışıyorum. Geçen yılki 3-1'lik maçtan bence benzerlikleri olan bir maç olacak. Yani genel hatlarıyla ama daha farklı bir cevap verebileceği oyuncu sayısı bence daha fazla Beşiktaş'ın bu sene.
Hı hı.
Ama burada işte ne kadar mental olarak hazır olacaklar. Bence buradaki en büyük soru işareti bu. Ne kadar kırılgan olabilir Beşiktaş? Burada tabii biraz seyirciye de iş düşecek. Eminim güzel güzel bir seyirci desteğiyle başlayacak Beşiktaş ama burada tabii takımın da bu tip durumlarda iyi reaksiyon vermesi lazım.
Evet.
Takım da bu reaksiyonu verirse Beşiktaş için de ki seyircimizin de galiba bir sana yazdığı bir yorum vardı. Beşiktaş'ın çıkış maçı ya da Beşiktaş için bir yeniden en azından takımın kendini kanıtlaması açısından tabii öyle bir maçta olabilir.
Hı hı. Şimdi 8'de yayına girdik biz. Şu an saatlerimiz 10.19'u gösteriyor. Ben programın başından beri derbi tahmini istiyorum izleyicilerimizden. Hani genel görüş nasıl diye. Aslında şurada bir tabii ki görüş birliği var. Beşiktaş için bir çıkış maçı. Çünkü bir kaos hakim. Bu kaos başladı. Tam başlangıç aşamasında bir Hatayspor deplasmanı ve alınan 1 puan, bırakılan 2 puan var orada. Şampiyonluk yarışından uzak bir Beşiktaş izledik. Sezon başından beri ilk 11'de görmediğimiz oyuncuları görme fırsatımız oldu mesela. İşte Salih Uçan, tamam Tayyip Talha biraz daha oradaki rotasyondaki eksiklerden dolayı sahada yerini aldı ama sonuçta performansını gördük. Bugün de ilk 11'de bekliyoruz mesela bu oyuncuyu. Şimdi sen de dedin ya hani oyuncular nasıl bir reaksiyon gösterecek derbide diye. Şimdi taraftar da çok önemli, etkili ama bir seçim kararı alarak da geliyor Beşiktaş bu derbiye. Ve bence en önemli şey de kriter de Beşiktaş adına sezona bir derbi galibiyetiyle başlayıp bir kupa kazanıp geçen sezon da mesela Galatasaray derbisinden sonra işler iyi gitmemişti.
Bu sene de biraz aynısı oldu.
Evet.
Bunu bence söyleyebiliriz. İzleyicilerimizin görüştüğü, yani buluştuğu fikir şu. Yani Beşiktaş o kadar kötü bir dönemden geçiyor ki bu zorluğu fırsata çevirebilirse alternatifli kadrosu olan Fenerbahçe'ye göre daha güzel bir oyun ortaya koyabilir görüşünde birleşmiş izleyicilerimiz. Yani bana gelen yorumlar bu şekilde. Skor tahmininde de çok böyle bol gollü bir derbi bekleniyor.
Seçilme <chuckles>
En son ben de böyle bir maç bekliyordum. Bir maçta hatırlamıyorum hangi maç için bunu söylemiştim ama maç o kadar kötü geçmişti ki <laughs> ben böyleyim. Nereden söyledim diyorum. Yani o yüzden ben hiçbir şey söylemiyorum zaten bugün için.
Şöyle, zaten bu biraz özellikle hani senin için bazen benim için de oluyor. Bir tahminde bulunuyorsun burada hani böyle çok gollü olur ya da ben mesela Galatasaray Fener maçında mesela o kadar gol beklemiyordum.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray maçında ben daha az gollü bekliyordum.
Aynen, evet.
Maç 3-1 bitti.
Hatırlıyorum, konuşmuştuk. O sırada maç mesela, yani çok görüşümüzün dışında maçlar oluyor.
Evet, ben daha
İkimiz de aynı dertten muzdaribiz.
şöyle futbolda doğal olarak anlar çok değişiyor. Şimdi anlık değişimler olabilir.
Tabii.
İşte bir kırmızı kart olur dakika 3'te bugün. Maçın şekli tamamen değişir ki geçen yılki Kadıköy'deki oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçı öyle olmuştu mesela. 25. dakikada 30'lara yakın bir kırmızı kart, maç farklı bir yere gitti. Ki Beşiktaş bence 10 kişi daha iyi oynamıştı. Hani o da ayrı bir mesele de. Yani şunu anlatmak lazım. Beşiktaş burada ben seyircilerimizden aslında katılıyorum. Doğal olarak daha iyi oynayabilme isteğinde ya da maçın gidişatlarında bunu sergileme isteğinde tabii ki de olacaktır ama şimdi Fenerbahçe zaten hep şunu diyoruz yani Fenerbahçe'nin bence yine hep ana hedefi, Mourinho'nun da ana hedefi ya çok böyle iyi futbol her dakika oynayalım, domine edelim değil. Doğru anlar oynayalım, doğru şekilde oynayalım, maçı kazanalım şeklinde. Zaten burada bazen Fenerbahçe o dengeyi sağlayamadığında sıkıntı yaşıyor. Mesela Trabzon maçını hatırlarım, derbi deplasmanda. İyi oynadığı periyotlar var Fenerbahçe'nin. Oyundan çok koptuğu periyotlar var. Yani onun dengesini iyi sağlamak gerekiyor. Mourinho da zaten bu işin bence hani dünyada uzman olabilecek kişi. Yani bu derbileriyle ilgili bir senaryo her gün, ben her derbiyle ilgili bir senaryosu olduğunu düşünürüm Jose Mourinho'nun.
Hı hı.
Burada da bir senaryosu hazırdır. Çünkü onun da çok yakından bildiği oyuncular var Beşiktaş'ta karşılıklı.
İyi analiz ettik dedi zaten, basınla bir araya geldi ya Jose Mourinho derbi öncesi.
Evet, yani
Rakibimi asla küçümsemiyorum ama iyi analiz ettik dedi.
zaten bence Galatasaray maçından sonra Jose Mourinho'nun iyice bunlara daha detaylı baktığını ya da daha fazla kafa yorduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü onun çok beklediği şekilde gittiğini düşünmüyorum Galatasaray maçını. Okan Hoca'nın orada Jose Mourinho'ya karşı üstün gelmesi bence hocayı da Jose Mourinho'yu da tekrar bu tip maçların üstünde daha çok durmaya itmiş.
Ben hani Fenerbahçe'nin daha favori olduğunu ben düşünüyorum maçta. Hani onu da soracak olursa hani şöyle toparlayayım.
Hı hı.
Hani skor tahmini yapmak, skor tahminim derbiler üzerinde benim tutmuyor. Yani bu seneki derbiler,
Bizlik de değil bence zaten. <laughs> Bizimkiler tutmuyor Onur.
bak bu seneki derbiler üzerinde tutmuyor.
Emir.
Benim normal maçlarda skor tahminlerim daha net tutuyor ya da maçın içinde gelişen, ama şöyle söyleyeyim, ben Fenerbahçe'nin bir adım daha doğal olarak önde olduğunu, takım olarak, takım bütünlüğü olarak ben bu maçları da oynama açısından daha önde olduğunu ama Beşiktaş'ın da o coşkusunu bir şekilde çıkarıp sahaya koyması gerektiğini düşünüyorum. Yani skor tahmini yani 2-1 Fenerbahçe diyorum ben. 2-1 ya da 3-1 Fenerbahçe diyorum. Ama Beşiktaş'ta da yine söylediğim gibi Immobile ve Rafa Silva tabii ki her zaman olduğu ama Immobile'nin de ben bu tip derbileri oynamak istediğini, buraları yaşadığını, bu anları yaşadığını biliyoruz.
Evet.
Hani bir tek farklı Fenerbahçe galibiyeti daha benim için önde ama hani Immobile'nin de bugün baş aktör olabileceği bir derbi. Eğer ki Fenerbahçe önde pres yaparsa, daha fazla kalırsa, hani şunları da açalım, hani daha fazla alan bırakırsa Beşiktaş'a, ki çok kolay böyle coşkuyu da arkasına aldırtmak istemediğini düşünüyorum ben Mourinho'nun.
Hı hı.
Hani bu tip bir atmosferde böyle daha fazla önde kaldığı açık alanlar bulursa Beşiktaş'ta Immobile özelinde Fenerbahçe'yi yaralayabilecek potansiyeli var. Geçen seneki Beşiktaşlardan daha tehditkar bir Beşiktaş var. Ya benim hani bu derbiyle ilgili söyleyebileceğim o. Çünkü Fenerbahçe aynı, yani çok benzer bir yapıda geliyor benim görüşüm.
Evet.
Tabii ki de oyun farkları çok. Hani İsmail Hoca'nın Fenerbahçe daha farklı, daha agresif oynayan.
Geçen sezona kıyasla iki takım için de şimdi çok farklı şey ön plana çıkıyor.
Evet.
O konuda sana katılıyorum. Ama Immobile'yi daha maçın belirleyicisi olarak görüyorsun. Beşiktaş adına.
Ya bu derbileri çok oynayan, bu derbilerde gol atan, bu derbilerin daha sertine çıkmış bir oyuncu yani. Ve sonuçta Beşiktaş taraftarının da çok şey beklediği, biraz daha hala ufak bir hayal kırıklıklarının olduğunu da biliyorum.
Evet.
Hani sohbetlerimiz geçiyor, arkadaşlarım var çok. O yüzden onun da burada artık belki de bu soru işaretlerini bu sene özelinde bitirebileceği bir şans olabilir Immobile için.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin de işte takım savunması ya da bazen geride fazla alan vermemesi bu tip oyuncular için dezavantaj oluyor. Çünkü genelde Immobile gibi oyuncular açık alandan daha çok beslenen oyuncular ama Immobile'nin burada yapacağı sadece hücum, gol vesaire değil, o liderlik de bence Beşiktaş'ın ekstra bir katkı olacaktır.
Evet. Hı hı. Peki. Emir Ateşdağlı, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Güzel ve keyifli bir derbi izleyelim her şeyden önce.
Aynen.
Katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.